Bu toprakların her karışında, bağımsızlığımızın simgesi olan bayrağımızın gölgesinde sağlıkla ve huzurla yaşamanın gururunu taşıyoruz.
Silivri Anadolu Hastanesi olarak sağlıklı ve güçlü kalabilmeniz için var gücümüzle çalışıyoruz. Çünkü biliyoruz ki sağlıklı bir nesil, bağımsız bir geleceğin teminatıdır.
30 Ağustos Zafer Bayramımızda başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bu vatan için canını feda eden aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz.
Zaferimizin 102. yılında Silivri Anadolu Hastanesi olarak 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyoruz. Hep birlikte sağlıklı ve güçlü yarınlara.